Bildiğiniz üzere Mandalorian ikinci sezon finaliyle şimdilik bizlere veda etti. Mandalorian başarısıyla beraber Disney'in Star Wars evrenini daha da büyütmek isteyeceği belliydi. Ve daha önceden bildiğimiz High Republic zamanında geçecek filmlerin dışında 10 yeni yapım daha geliyor. Fakat korkuyorum ki her proje o kadar da fazla yenilik taşımayacak. Fakat Disney adeta bir şov yaptı çünkü bunun bir de Marvel tarafı var. Gelin hep beraber listeye kısa bir bakış atalım. Obi-Wan Kenobi. Hayden Christensen'ın dizide oynayacağını öğrendiğim o an o kadar çok sevinmiştim ki anlatamam. Fakat şüphelendiğim bir şey var. Dizide defalarca hikaye değiştirildi ve senaristler kovuldu. Olayın diğer yüzünü merak ediyorum. Umarım güzel bir yapım görürüz. Fakat bu bir fan servisi de olabilir. Çünkü insanlar da Darth Vader'ın silüetini görünce kalp krizleri geçiriyor. Ve Hayden Christensen'ın dizide oynaması sadece bir fan servis olabilir. Umarım öyle bir şey olmaz. The Rangers of the New Republic ve Ahsoka. Bu iki dizi Mandalorian ile aynı zamanda geçecek, yani bir spin-off niteliğinde olacak. Dizilerin birbirleriyle kesişeceğini düşünüyorum fakat Ahsoka'yı live action olarak görmek insanı gerçekten çok iyi hissettiriyor. Şahsen Mandalorian'da gördüğümde çok sevinmiştim. Lando. Star Wars'un klasik karakterlerinden biri olan Lando'yu anlatan bu dizi için fazla bir beklenti içerisinde değilim ki zaten Lando'yu da pek sevdiğim söylenemez. The Acolyte. High Republic'in son dönemlerinde geçecek olan bu gizem gerilim dizisi kadın merkezli olacak. Star Wars'u gizem gerilim şeklinde görmek bir nevi korku temalı görmek yani. Star Wars için gerçekten çok farklı bir deneyim olacak. Star Wars The Bad Batch. Clone Wars dizisinin son sezonunda karşımıza çıkan Bad Batch ekibinin enerjisi gerçekten diziye renk katmıştı. Fakat bu diziyi ilk duyurulduklarında "Ooo, iyice suyunu çıkardılar" demiştim fakat YouTube'da yayınlanan trailer'ın güzelliğiyle ben şahsen ikna oldum. Çıkınca göreceğiz. Star Wars Visions. 10 farklı Japon animatörün elinden çıkacak olan bu dizi büyük ihtimalle anime olacak. Zaten anime olmasaydı neden Japonlara verilsin, değil mi? Bu diziden bayağı bir ümitliyim çünkü kaliteli ve orijinal bir iş olacağa benziyor. A Droid Story. Lucasfilm'in R2-D2 ve C-3PO'yu yeni bir maceraya yerleştiren görsel efektler ekibinden bir animasyon dizisi daha geliyor. R2 ve 3PO'nun arkadaşlığını izlemeyi gerçekten seviyorum. Umarım güzel bir yapım olur da bu arkadaşlığı bir daha izleme fırsatını yakalarız. Etkinlikte bonus olarak da Star Wars Rogue Squadron adlı bir filmin çekileceği ve yönetmenliğini Patty Jenkins'in yapacağı duyuruldu.
Liste gerçekten güzel duruyor fakat bu kadar çok yapımın bir arada olması sanki evreni bir kargaşaya sürüklüyor ki evren zaten kargaşanın içinde. Son üçleme sonrasını mı toparlamaya çalışıyorlar henüz anlamış değilim. Ama son üçleme kesinlikle bir hayal kırıklığıydı. Umarım daha iyi yapımlar göreceğiz. Güç sizinle olsun. Görüşmek üzere.